Madem güveniyorsun kendine, bahse girelim o zaman. Galatasaray kazanacak bence.
Tamam lan. Nesine?
Bir tepsi baklavasına.
Tamam lan.
Anlaştık.
Anlaştık.
Çok konuşuyorsunuz. Nail abim kabul etmedi seni.
Sadece konuşacaktım. Bir maruzatım var, onu söyleyeceğim.
Israra lüzum yok. Hayır diyorsa hayırdır. Sağır mısın kardeşim? Nail abim görüşmeyecek seninle. Çek arabana.
Duydum. O yüzden Nail Bey'in mekanına adımımı atmıyorum. Belediyenin yolunda bekliyorum.
Aslanım, belanı arama da çek git.
Kimseye bir şey yaptığım yok. Sen belanı aramazsan iyi edersin.
Asabımı bozuyorsun. Uza. Yoksa kan çıkacak.
Ziyanı yok. Yalnız bilesin, o kan tek taraflı akmaz.
Abi, af buyur. Dediklerini söyledim ama bu Mahir hırtı hala bekliyor abi.
Burada yani.
Bas git dedim. Arıza çıkarma dedim. Ama geçti karşıya, oradan bize gıcık veriyor abi.
Bu ısrarın muteber bir sebebi vardır inşallah.
Yoksa sonun pisi pisine. Yazık.
Hakkımda yanlış bir kanaatiniz oluşmuş. Devletle işbirliği yaptığıma dair. Ben kimsenin adamı değilim. Hele de devletin hiç değilim. Gün olur devran döner, hepinize yanıldığınızı ispat ederim. Diyeceklerim bu kadardı. Zahmet oldu.